Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz kırtasiye malzemeleri Vol ikiyi çekiyoruz şu an. Bu sefer de e, kalemliklerimiz var, çantamız var. En azından gerekli birkaç şeyimiz var. Onları göstereceğiz.
Çokça kalem.
Evet. Ana kırtasiye malzemeleri zaten sözlük falan.
Kalem.
Onları göstermeye gerek yok. Bugün aldığımız her şeyi sizlere göstereceğiz. Bakalım neler varmış. Kızlar neler neler var. Bizim her sene bitmek bilmeyen Sharpie kalemlerimiz. Konuşamadım yine. Evet. Onları bir göstereyim. Bakın tam bir renk cümbüşü. Şöyle kaç tane? otuz tane falan var.
Hayır, bu burada otuz tane, burada yirmi sekiz.
Bu yirmi sekiz, bu otuz ta ay otuz tane.
Aa, orada incelerden falan da var.
Evet, bu bir tanesi ince, ince bir tanesi kalın.
Nerede de var.
Bunların en büyük özelliği de biliyorsunuz ki boyadığınızda alta geçmiyor olması. Yani masal ve öykü böyle notlar var ya hani arkadaşlar, işte kitaplarda okuduğunuz önemli detayları almanız gereken o notların altını çiziyor ve evet,
Evet.
Başlayayım mı?
bir poşetimizde neler var?
Başlayayım mı? İlk olarak tükenmez kalemler kırmızı,
Onlar ne?
Sharpie.
kırmızı falan, bu siyah ve mavi.
Evet, tükenmez kalemler arkadaşlar.
on ikili bunlar.
Bunlar bizim evde aynı bir çorap gibi. Bir en çok çorap kaybolur bu evde, bir de bunlar kayboluyor.
Kayboluyor sürekli.
O yüzden işte bunlar da böyle kaçlıymış?
Ve şarj aleti artık.
on ikili. Bu kırmızı kalem. Bu ne? Tükenmez siyah kalem, evet. Bakalım Noel babamız poşetten ne çıkartıyor?
Ve üç tane şöyle kurşun kalem,
Bu sınav.
Evet.
kırmızı kalem.
Bak
Bir tane daha var bundan.
Sınav seti. Ondan bir tane.
burada kırmızı kalem. Bunları bölüşecekler ikişer ikişer. Bu sınav kalemi. Bu sana takdim ediyorum. Bu sene en çok ihtiyacı olan sensin.
Bu bunlar
Yani normal kaleme
Evet.
çok güzel. Ben bunu bunları kullanmak istiyorum.
de girsem.
Bir tanesi kopya kalemi diye geçiyordu ya. Hangisiydi o?
Bu bu kopya kalemi.
Ha? Ama kırmızı kalem ne alaka ki?
Evet işte kopya kalemi.
Kopya kalemi ne? Yazıyorsunuz sonradan sadece siz mi görebiliyorsunuz? Ne oluyor ki? Kopya kalemini anlamış değilim arkadaşlar. Bilenleriniz varsa yazsın. Bu kalemler de böyle ikişer ikişer dağıtılacak.
Kopya kalem şey de olabilir. İşte önemli şeyleri yazıyoruz ya.
Evet, ne?
Önemli şeyleri ama işte öyle.
Bakın hiç kopyayla alakası yok benim çocuklarımın. O yüzden de bilemiyorlar. Öykü, bir şey söyleyeceğim yalnız sana. Şu balkonunun camını biraz açar mısın? Yoksa burada hepimiz pişeceğiz.
Öleceğiz.
Evet. Noel babamız poşetten ne çıkarıyor?
Yeşil oldu. Sonra bir sürü aşırı mega ultra uçlu kalemimiz var.
Evet. Uçlu kalemlerimiz var. Bakın bir sürü.
Ben şunları alacağım arkadaşlar.
Bunları da bölüştüler.
Ben bunu ve bunu alıyorum.
Evet, renkleri bölüştüler.
Ben bunu ve pardon şu.
E iki yeşil de aldım ben.
Ee, bir tanesi.
Hayır, bunu alma.
Aa, bunu bana.
Ama bu ben seçtim bunu.
Hangisi benim?
Benim.
Hangisi benim? Hangisi benim?
Bu senin olsun, bu mavi senin.
Tamam, bu mavi de benim bu sene.
Bu, bu üçü benim.
Ama bana.
Bu Kaç tane?
Ne bana?
Üç mü? Üç üç.
Bir tane kaldı, o üç tane aldı.
İyi hadi al.
Üç ama ki Yok al sen.
Tam bunda.
Keçeli.
Tamam.
Anne sen sen kalem mi kullan?
Evet, ben üniversite sınavına hazırlanacağım.
Ya al bunu kullan ya.
Tamam ya, aman ya. Of tamam. Arkadaşlar kalemleri göstereyim size. Bunlar da bu şekilde. Silgi ve uçlarıyla hediye olarak veriliyor. Düşünürseniz bakın siz de alabilirsiniz. Evet, başka?
Al.
Noel babamız çıkar.
Şimdi Noel babanız
Noel kızımız.
Bakın arkadaşlar pembeyi aldım.
Evet, poşetten de çık.
size bir mini Sharpie getiriyor.
Mini Sharpie. Bunlar da bir Sharpie.
Mini değil de o. Mini Sharpie kutusu işte.
Bu da küçük.
Dörtlü.
Dörtlü. Bu şekilde de alabiliyorsunuz.
Bunlar da böyle ben tik kalemi gibi bir şey aslında bence.
Aynen.
Ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Siyahları çok kullanmıyorum.
Hmm.
Mavileri e, boş bıraktıklarım, kırmızıları yanlış, yeşilleri doğru yaptıklarım.
Oo, en çok kırmızı mı çok yeşilin mi?
O yüzden sen alabilirsin onu. Yani genelde yeşille mavi.
Kitabında. Oo, tamam.
Arkadaşlar ben bunun çarpıyı bunlara koyacağım.
Haydi bakalım. Başka?
Ve bir böyle keçeli kalem setimiz var.
Tamam. Bakayım.
Böyle liner aslında, keçeli kalem değil de e, hani kelimelerin altını çizmek için
Şöyle rengarenk.
Bu da şu.
falan.
Evet. Evet. Nerede kalmıştık?
<laughs> Masal böyle. <laughs>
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 Bakın, bakın sevince bak.
Ay çok heyecanlandım şu
Şimdi
Evet.
anda.
Evet.
gösteriyorum.
Evet.
Hadi bir
Bekliyoruz.
Gösteriyorum.
Bekliyoruz.
Gösteriyorum.
Sen onun özelliğini biliyor musun peki?
Gösterdim. Mor mu?
göstereyim mi?
Ne bu?
He?
Göstereyim, getir.
Göster.
Nereye göstereyim?
Bir tane kağıt bul, göster.
Bunu göstereyim mi?
Tamam, orada göster.
Bak. Bu mor ya.
Renk değiştiriyor. Mavi oluyor.
Hı. Hayır.
Ay dur süremi biraz.
Şeffaf.
Mavi ya bu. Bu aslında böyle
Mavi mi?
Mavi.
ay, mor ya pardon. Bu küçük çocuklar için yapılmış bir yapıştırıcı. Bu mor rengi sürüyorlar. Sürdüğü yer yeri bilsinler diye şeffaflaşıyor.
Ve şeffaflaşıyor.
Yani sürdüğü yeri bilsin diye mor yapmışlar.
Ben şu kapağını kapatayım.
Sonradan şeffaflaşıyor.
Bu da benim.
Biraz daha şeffaflaşır, gösteririz. Devam edelim.
Bir tane, iki tane hatta.
Hmm, evet.
Aa bak bu güzelmiş. Rengarenk kız.
Evet.
Böyle slime seti.
O akşam parlıyor biliyor musun?
Vay, slime.
Ben gördüm onu.
Bir tane de böyle, bir tane metalik, bir tane böyle parlak.
Tamam.
Onu yaparız ikimiz.
Evet, biraz daha yapalım hatta.
Bir şey söyleyeceğim. Slime'ın tekini yapmıştık. Nereye koydum ben onu ya?
Bilmiyorum.
Evet, böyle işte bu da.
Aa, inşallah oturmamışımdır üstüne. Tekini yapmıştık.
Amin.
Oturmuş olabilirsin anne.
Ha, burada burada.
Heh.
Getiriyorum. Arkadaşlar slime'ın tekini yaptık.
Şimdi çanta ve kalem kutularımızı gösterelim mi?
Evet.
Evet, hadi.
İlk ben gösterebilir miyim?
Onu. Tamam.
Ben gösterdim bile.
Ha ha. Evet, Masal'ın çantası.
Böyle bir çantam.
Göster bakayım şöyle.
Linki aşağı veriyorum.
<laughs> Masal'ın çantası arkadaşlar.
Ve bu da kalem kutum.
Evet.
Evet, kalem kutusunu da göster.
Öykünün çantası.
Aynı kalem kutusunu da göster.
Dur, onu da bir göstereyim kalem kutuyu. Öykünün çantası.
Şöyle.
Evet. Kalem kutu.
Kalem kutum kelebekli. Mor rengini çok seviyorum çünkü.
Kelebekli kalem kutusu.
Bu em, kı- kurşun kalem.
Öykünün kalem kutusu bugün aldırdı bana.
Kurşun kalem falan. Buna da Sharpie'lerimi koyuyorum.
Bakın. Fermuarına bakın arkadaşlar, kocaman.
Arkadaşlar onun özelliği ama o yüzden beğendim. Bir de renkli olmasına. Son
Renkli o.
Size şimdi kalem kutumdaki kalemleri gösteriyorum.
iki tane kalmıştı.
Evet. Bakın.
Şurada masalın şu çok güzel. Şu ikisi çok güzel.
Çoğu pembe. Bu da mor silgiciyim.
Evet, bunlar da benim.
Bu da bu arada şunlardan.
Ay silgin de çok güzelmiş.
Ben ki ya açamıyorum bunu.
Arkadaşlar ben size kalem tıraşımı gösterdim mi? Bakın.
Göster. Onu okula da mı götüreceğim?
Çoğu pembe.
Evet.
Ve altı kalemden dördü pembe.
Öykü biz senin için kırtasiyeye çalışmışız. Sende yok yok. Şu kalemlerini de getir bari. Şu masanın üstündeki kalemleri de getir.
Hangi?
Tam bir koleksiyon var.
Orası getirmesi biraz zor olacak. Ben sana çekeyim.
Bakayım, çekeyim arkadaşlar.
Şöyle. Bu burada bu e, bu ne?
Burası masasının üstü.
Bu benim en sevdiğim kalem. O bunu
Evet.
En az yüz tane Sharpie var bu arada.
içine koyalım.
Bakın arkadaşlar, ben size göstereyim o bakarken.
Nerede kalem kutum? Ha, şurada.
Her türlü, her türlü kalem var. Bakın. Şunlar dondurmalı kalem.
Onları da yeni aldım.
Bunlar dondurmalı. Şu kalem. Yani yok yok. Bu kalem.
Kalem.
Şunlar kalem.
Full kalem.
Ya bu kadar kalem kullanıyor musun? Çok merak ediyorum. Bize de her gittiğimizde aldırıyorsun. Tam bir ko- kalem koleksiyonu var.
Kalem.
Bu da kubur. Bu da mı kalemdi?
Dondurma.
Bunlar da kalem arkadaşlar. Bakın bir sürü kalem var. Evet. Bu garibin ise demin görmüş olduğunuz silgisi var. <laughs> Evet.
Sen, ben, benim iki tane silgim var. Sana bir tane verebilirim.
Verme. Bunların içinden silgi çıkıyor zaten.
Evet.
Aa doğru.
Şimdi şunları bu poşete tekrardan koyalım.
No! Okay.
Sana helal değil.
Aa, bu arada bunu göstermedik.
Masal,
Aa, evet.
Bakın bu da kumbara
masal.
Boyanıyor kumbara.
boyanıyor.
Bakın onları da geçen sene almıştık.
Ben almadım ama bu geçen seneden
Geçen sene almıştık onları da
Tamam.
kalma.
şunlardan yine.
Şimdi bunları kaldıralım. Slime ustamız Masal Günay bize slime yapsın. Biz bugün arkadaşlar, biz bugün arkadaşlar bakın slime yaptık, böyle
Vallahi ben hiç ellerimi bulaştıramam. Bunları açabilir miyim anne?
Hayır şimdi açmayalım Öykü.
kaldı. Neyse uzuyor galiba bakın.
Sonra açarız.
Biz oy koptu.
Tamam mı?
Biraz boraksını fazla koymuşuz.
Bak bunun içinden mavi tükenmez kalem çıkıyor.
Evet.
Be, evet, benimkileri pembe.
Bunların hepsini bunların hepsini koyalım. Sonra şey ederiz Öykücüğüm.
Evet daha sonra açarız.
Anladın ya sen. Ha, evet.
<laughs> Al bunu da koy, bunu da bunu da masal, bunu da bunu da.
Şimdi buraya tasımızı getirdim. Şu değişik olan, bu yeni çıkmış herhalde.
Tasımızı.
Bu slime'ı deneyelim.
Ay bu arada bunun içinde Masal onu yap bence.
Şimdi bunu mu yapalım yoksa bunu mu yapalım, aynı mı yoksa bunlar?
Hayır aynı değil, bunu yap.
Onlar aynı değil. Onlar farklı.
O zaman bunu yapalım. Bu çünkü bir değişik sanki.
Evet.
Tamam, bence de onu yapalım.
Bir değişik, biz zaten onu, bunu yapmıştık.
Bakalım ne yazıyor? Bir şey yazıyor mu?
Mavi çıkmıştı içinden.
Bu ne?
Biz bunun mavisini yaptık arkadaşlar.
O ne?
Şunu açtık işte.
Rusça mı yazıyor? Ne yazıyor?
Bu mavi.
Bu mu abi?
Fransızca yazıyor anne. Fransızca yazıyor ama ben anlayabiliyorum.
Evet, Fransızca yazıyor, anlayabiliyor.
Yazıyor.
Hadi başlayalım.
Ne diyor bu? Sallıyorum.
Te, onda da mı iki tane var?
<laughs> Evet.
Evet, karanlıkta
Hadi dök dök.
O zaman o zaman bir
parlıyor mu?
Nasıl, niye bunu yapıştırıcısın? Aa, yapıştırıcıymış.
o zaman bir tanesini yapalım onda.
Pembe, mavi daha güzel olmaz mı?
Pembe yapsın anne.
Tamam pembe.
Hadi pembe yapalım.
Mavi yaptık ya çünkü.
Tamam pembe, okey tamam.
O zaman ben döküyorum.
Bekle.
Dur bekle be, bekle.
Ay çok heyecanlandım arkadaşlar.
Deli ya, vallahi deli ya.
Slime ustamız bakıyor.
Oh my god, bakın.
Bakalım şu renge bakın. Oo, simli.
Ama bak senin bu yaptığın var ya, o kadar vıcık vıcık olmuş ki yapışkanı elimde kaldı.
Ya anne bütün boraksı koyalım dedi.
Ha biz ne oldu biliyor musun? Şu şişeyi boşaltmaya çalıştık. Şişe bitti sandık. Yarısıymış meğer. Sonra boşal boraksı döktük. Aa, baktık ki bu
Daha sonra mı döktünüz?
Evet.
küçücük kaldı. Bu kadarcık mı dedik. Sonra meğer yarısı bu şişenin içinde değilmiş.
O yüzden yapış yapış olmuş.
Evet. Hadi sen yap.
Dökeyim mi?
Dök.
Sen yap da bakayım ne kadar güzel kokacak arkadaşlar.
Yarısını da ben dökeyim mi?
En sevdiğim şey. Yarısını da ablam döksün.
Tabii siz yarısını <laughs> görmeyip.
Hadi bakayım. Evet bakın.
Dur bir dakika.
Bakın arkadaşlar.
Sıkabildiğim kadar sıkayım.
Simli simli.
Ha, sen sık sonrası.
Evet şimdi masalda
Biz bak masa boraksı tam kıvamında döktüğü için güzel oluyor. Ama biz hepsini döktük.
nasıl bir hırsla vuruyor. Nasıl bir hırsla.
Makas var, isterseniz getireyim.
Nerede bakalım? Büyük makas mı var?
Hı hı.
Makasla biraz zor keseriz bunu ama.
Kesmeyiz.
Olabilir.
Daha var içinde.
Ama daha var içinde işte. Biz de geçen buna aldandık.
Ağlandık geçen.
Bitti sandık. Böyle slime'ımız küçücük kaldı.
Evet bak yine küçücük kaldı.
Kalmaz kalmaz. Bir slime ustası o yapar. Vur kafanı vur kafanı. Kafanı vurarak. <laughs> Evet.
Dökülmez.
Bu arada pazartesi günü hakiki olan, hakiki olan diyorum bakın. Hakiki olan okulumuz başlıyor.
No no no. Cuma günü arkadaşlar Gizemli Adam içine yar yar.
Aa evet, yarın film gecesi.
Gizemli adam içine. Ne?
Yarın film gecesi. Gizemli Adam Ençuna film gecesi yapıyoruz yarın.
Evet.
Yarın masal gelene kadar filmi izlemeyelim. Masal gelince mısırlı, mısırları alalım izleyelim.
Akşam yaparız.
Ne dersiniz kızlar?
Evet.
Anne onuncu
Bir şey olmaz.
<laughs> Olsun, bunu Netflix'ten izleyeceğiz.
Bak burada daha var. Ben makas getireyim.
Arkadaşlar yani özet geçiyorum. Yarın şuraya bakın, şuraya eklerim. Gizemli Ada Mençuna'nın sinema filmi Netflix'te. Yani sinemaya gidemeyenler, gidip de çok beğenenler, tekrar izlemek isteyenler tekrardan izlesin.
Masa dur dur yeri kıracaksın.
Evet, gördüğünüz gibi inşaat işçisi gibi.
Al al.
Kes kes.
Masa ver, ben keseceğim.
Hayır hayır, birden elini kes, kesebilirsin.
No! Ya Öykü ne yaptın?
Birden elini kesebilirsin.
Bir şey yapmadım.
Oh my god!
Bak fırlayacak.
Öykü öyle yapmaya gerek yok ya. Sen ver bak.
Ben kestim, bakın çok güzel.
Ne yapıyorsun?
Ver Öykücüğüm.
Evet canım benim.
Öykücüğüm ver.
Öykücüm yapma yapma.
<laughs>
Elimi keseceğim.
Ay çok komik.
Bak burasını kesmişsin zaten. Bunu alacaksın, içine sokacaksın, içinden devam edeceksin kesmeye.
İçine sokacaksın, karşıdan parmağına deleceksin. Evet. Güzel soktuş.
Soktuş.
<laughs> Sor, hadi aferin.
Ama bak içinde gözüküyor.
Tam bir makas ustası.
Allah Allah.
Kestiler.
Kestim.
Kesti. Tamam kestin. Sensin sen. Evet. Şimdi slime'ı boşaltmakta sıra.
Şurayı ben alayım.
Biz bunu yapmadığımız ilk, için ilk slime'ı yanlış yaptık.
Benzesine de.
İnşallah bu sefer doğru yapacağız.
Ah, elim kesiyordu.
Ne alaka senin parmağın orada, benim elim burada.
Aa. Masal bu arada yarın dişçiye gidiyorsun. Dikişlerin alınacak. Arkadaşlar Masal'ın ağzında bir demir var şu an. <laughs> Gö- göstereyim mi?
Kolye gibi. Altın bile.
Göstereyim mi demiri?
Yani nasıl göstereceğim Allah aşkına ya.
Aa, aç aç görürsün.
Al kolyeni göster, aynı şey zaten.
<laughs> Evet.
Ben bu çöpe atıyorum o zaman.
Şöyle bir karıştır bakayım ya. Şu rengi bir bakayım ben bir. Her damlasına kadar alıyorlar slime'ın.
Anne ben bu çöpe atıyorum.
At at çöpü getirdi. Kalkmıyor yerinden hiç. Görmüş olduğunuz gibi.
Asla.
Karıştırın şöyle.
Bunu da atıyorum valla.
Fotoğraf çekeyim.
Neyi fotoğraflıyorsun ya?
Slime fo- yapmaca fotoğrafı.
Hop hop la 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 la.
Evet. Şimdi boraksla deniyoruz.
Nasıl slime yapılmaz?
Ne?
İki tane slime'ımız kaldı arkadaşlar. Slime yapmamızı istiyorsanız altına yazarsınız. Öbürlerini de çekin dersiniz. Biz de çekeriz. Size şimdi iyi ve kötü slime arasındaki farkı anlatacağım. Bu slime boraksı çok fazla atılmış bir slime. Bu slime'ı da bakalım Masal yapacak.
Hem boraksı daha fazla atılmış hem de sonradan yapıştıracaklar.
Evet. Sonradan oldu.
Yapışınca.
Yapıştır.
Şimdi boraksı ekleyeceğiz inşallah. Bekliyoruz.
Ay bir tane.
Evet. Boraksı da döküyoruz.
Karıştır. Ama ben karıştırırken, ben dökerken karıştırmam lazım.
Bakalım. Sen ver Masal'a. Bir, bir önceki slime'ı sen yaptın zaten Masal Öykücüğüm. Hadi. Ver. Yapsın. Biz yaptık. Böyle oldu işte. Bir denesin bakayım Masal.
Anne ama onu sen yaptın.
Evet ben de etki.
Boraksın hepsini sen koydun.
Ne bileyim ben Berk.
Ben koymadım dedim.
Ben sandım ki bir slime'ın yanına bir boraks verdiklerine göre bir slime'ın içine bir boraks dökebiliriz. <laughs> Evet. Bakın karıştırışa bakın be. Ayran çırpıyor sanki. Evet.
İki dakika sonra tabak kırılacak bence.
Hadi bakalım. Değil mi Masal Hanım? Vay, tam bir slime. Şöyle bakayım.
Bekle.
Şöyle patır patır ses yap bakayım. Vay be.
Ay.
Vay vay vay. Ha, sakın tavana atıp da deneme yapışıyor mu yapışmıyor mu diye.
Hazır, hazır. Hazır.
Çekin.
Bakayım yapışıyor mu?
İkiniz bir yandan çekin.
Hayır, hayır, hazır.
İkiniz çekin bakayım. Balon yapabiliyor musunuz?
Anne ama buraya koyma.
Ha yaparız.
Hadi bakalım.
Dur, getir bakalım.
Hep, hep yapıyorduk hatırlıyor musun? Telefonuma gelmesin de. Neyse gelsin.
<laughs> Haydi bakalım. Baloncuk yapabiliyor musunuz? Eskiden çok yapıyordunuz. Şimdi yapabiliyor musunuz bakayım.
Bak.
Dur şurası boraks birazcık koy buraya.
Heh, tamam.
Yediler yediler parkeyi. Ay ne uçtu.
Bak ilk şöyle yapıyorduk, hatırlıyorsun.
Evet. Dur bekle.
Evet.
Oo, çok yumuşak.
Çok çekme. Açık kalmasın.
Evet. Haydi bakalım.
Olmayacak.
Olmayacak. Belli oldu olmayacağı. Bu küçük mü geldi biraz?
Tek yap, tek yapma değil mi?
Tek yapsın.
Dur bekle, dur bekle. Biraz daha.
Tam birazcık ellesin, birazcık ellesin. Tamam, sonra ellersin. Abla bir tek yapmaya başlasın bakayım.
Ah.
Evet.
<laughs>
Tek nasıl yapılıyormuş? Evet, şöyle çekiyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine olmuyor. <laughs> Şöyle ikiniz, ikiniz uza, uzatın, yere doğru aksın.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Akışkanlığına bir bakalım.
Evet.
Bir dakika. Son kez bir deneyeyim mi? Diyecektim.
Hadi olacak.
Üç, iki, bir.
İki, bir. Oy, oluyordu bence.
Aa, çok sert vurduk.
Şöyle akışkanlığına da bakalım, videoyu bitireceğim.
Hadi.
Şöyle uzatın bakayım yere doğru.
Çek.
Dur toplayıp da çekelim.
Ama toplayalım da.
Hay böyle ikiniz bir ucundan çekiyorsunuz ya öyle.
Çok aldın kız. Kopacak.
Olmaz.
Vay. Bence güzel oldu. Evet arkadaşlar, bize zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımızda <laughs> burada olaylar oluyor.
Ya en sevdiğim. <laughs> Ay en sevdiğim tişörtüm geliyordu.
Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Şuralarda bir yerlerde yazıyordur. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Öptük.
Görüşürüz.
Bye.